Depremin şokunu atlatamadan bu kez orman yangını kabusu başladı. Çanakkale'nin Kepez ilçesinde tarım arazisinde başlayan yangın önce ormanlık alana sıçradı. Oradan da yerleşim merkezlerine ulaştı. Yangında yazlık evler, araçlar küle döndü. Yazlıkçılar deniz yoluyla tahliye edilirken Çanakkale Havaalanı kapatıldı.
Yangın hakikaten korkunç boyutta. İnanılmaz bir rüzgar var.
Korkulan oldu. Alevler evlere ulaştı, araçlar yandı. Riskli bölgelerde yaşayanların feribotlarla tahliyesine başlandı.
Dardanos Güzelyalı karşı tarafa da geçti. Jandarma kampı yanıyor. Çamlıbel sitesi yanıyor.
Saat on üç otuz sularıydı. Çanakkale'nin Kepez beldesi yakınlarındaki tarım arazisinde yangın çıktı. Alevler rüzgarın da etkisiyle hızla ormanlık alana sıçradı.
Söndürme çalışmaları devam etse de binalar yanıyor.
Hemen karadan ve havadan söndürme çalışmaları başladı. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Dardanos yerleşkesi Jandarma Güzelyalı kampıyla Çamlıbel sitesi tahliye edildi.
Askerler ellerinde ağaç dallarıyla çok duman var. Güzelyalı tarafına geçmek mümkün değil. Göz gözü görmüyor burada. Ya adeta cehennemi yaşıyoruz ya.
Yazlık evlerde ve sahilde kalan vatandaşlar denizden tahliye edildi. Dumandan etkilenen kırk yedi kişi hastanelere kaldırıldı. Yangın hem hava hem deniz hem kara trafiğini etkiledi. Çanakkale Havalimanı saat on dokuz otuza kadar geçici olarak uçuşlara kapatıldı. Çanakkale Boğaz'da gemi geçişine tek taraflı kapatıldı. Çanakkale Ezine Karayolu'nda araç geçişine izin verilmedi. Valilik vatandaşlardan gerekmedikçe trafiğe çıkmamalarını istedi. Çanakkale'nin Ayvacık ilçesinde de yangın var. Çöplük alandan yükselen alevler ormana sıçradı. Ekipler havadan ve karadan müdahaleyle yangını kontrol altına almaya çalışıyor. Çanakkale dışında Hatay, Bolu, Manisa ve Kahramanmaraş'ta ekipler orman yangınlarıyla mücadele ediyor.